Escape from Tarkov günlüklerine hoş geldiniz millet. Ee, bu sefer şundan bahsetmek istiyorum. Önce her zamanki gibi e, overall'larımıza gelelim. E, görüyorsunuz stash değeri altmış milyona geldi. Ee, onun dışındaki statları, istatikleri vesaireyle her şeyi burada görebiliyorsunuz. Skill'lerimiz bu şekilde. Ee, hemen de bir şuna göz atmak istiyorum. Hani bunu göstermek istiyorum. E, görmüş olduğunuz üzere yirmi beş tane daha ekran kartı bulunduruyorum. E, neredeyse on milyona da e, rublem var. Yani in-, inanılmaz şu Scav case gerçekten bana çok büyük bir getiri sağladı. E, hatta dört dakika sonra bir bakacağız. Özellikle Intelligence Folder'ı saklamanızı, e, söylüyorum. Şu anda bakalım fiyatı ne kadar bunun. E, yüz K'ya yaklaştı. Kesinlikle almaya değer. Tamam mı? Eğer Scav case'inizi yaptıysanız, e, Intelligence Folder'ı seksen sekiz K'ya, yüz K'ya almanıza kesinlikle değer diyorum. E, hatta şöyle göstereyim size. Dün bana bakın ne çıktı. Şu iki kart birden geldi. E, bu şu anda markette satılmıyor. Bu da satılmıyor ki normalde satılıyorlar ama, e, barter'la satılıyorlar. Millet, e, değişik değişik, pardon şöyle. E, yine Twitch Rivals kol bandını istiyorlar. İşte i-, sarı lab card falan. Dorm Market Key Room hem de iki tane istiyor bu arkadaş. Bu da green istiyor. Bu da violet istiyor. Ee, bir de hani ben demiştim ya şu Reserve'deki S M P anahtarı var, e, görev için. Bir de K S M anahtarı var Disaster History için. S M P K'yi de düştü bugün, e, şeyden, Intelligence Folder'dan. Onu da, e, bir milyona sattım. E, ayrıca Bitcoin farmımızı şu anda daha upgrade edemiyoruz ama dediğim gibi Stash'te yirmi beş tane ekran kartı var. Yani Solar Power'ımız bittiği takdirde bunu upgrade edeceğiz. Bu da yine bir, e, yüz altı saat sürüyormuş upgrade etmemiz. yüz altı saat. Yani muazzam bir şey. Bu da zaten on sekiz saat sonra tamamlanmış olacak. E, ama hani şey konusunda mutluyum. Hani bu bittikten sonra benzin harcamamız yüzde elli azalacağı için, e, bu Bitcoin farmı da her türlü, e, tamamlamış olacağız. Hurdacı dükkanımıza geldiğimiz zaman zaten burada benzin bidonları görüyorsunuz. Hepsi, aynen hepsi full. Yani daha yeterince benzinim olacak. Ve benzin fiyatları da şu anda bakıyoruz. Daha yetmiş ile seksen K bandında. İlerleyen zamanlarda bunlar da elbette çıkacaktır.
E, çünkü neticede şuraya baktığımız zaman, mesela Yeager abimize baktığımız zaman yüz altmış altı K'ya e, benzin bidonu satıyor. Yani o yüzden yüz yetmiş K'ya civarında olacaktır. Şu anda insanlar daha çok görevleriyle uğ-, uğraştığı için e, tabii bunlara pek önem vermiyorlar. Aynı şekilde hideout'larına da çok önem vermiyorlar. E, bir de bakın bir tane görev var. E, Ragman'da. Eğer merak ediyorsanız hani şu görevi nasıl yaparım anlatır mısın derseniz, e, bir saniye bulacağım hemen. Bu muydu? Yok. Bu da değil. Hmm. Ha, Serve It Good Part üç. Bakın, e, şimdi bu Serve It Good Part bir çok kolay bir görev. E, Serve It Good Part iki de e, iki seçeneğin, yani bir tane zaten görevden size Gazelle Armor'u veriyor. Tamam mı? Ragman Gazelle Armor'unu veriyor. E, onu çok rahat bir şekilde hani teslim edersiniz. Hani satmanıza gerek yok. İsterseniz de eğer kendinize güveniyorsanız şöyle de yapabilirsiniz. Mesela şuradan yine Ragman'dan şu kaskı alın. Tamam mı? Onu, onun yanı sıra da Linked Search'e tıkladığınız zaman maske de alabiliyorsunuz. Hani killer maskeyi takın. Ben de mesela şurada hatta saklamıştım. Nerede? Yok, burada değil. Ha, burada. Burada saklamıştım. Çünkü onun bir de Serve It Good Part üçü var. O daha da zoru. E, neden zor? Çünkü orada s-, şunu giymenizi istiyor. Bakın. Mekanikte de var. Prapor'da da var. Prapor level dörtte açılıyor. O yüzden Prapor'dan almanızı tavsiye ediyorum. Şu. altı B kırk üç G A Armor'la. Ki biliyorsunuz markette bu yok. E, eskiden insanlar bunun işte daha hani hasarlı versiyonunu satıyordu markette üç dört milyon rubleye. E, bayağı bir kar elde ediyorlardı. Burada şimdi beş tane relay istiyor, iki tane de A S A istiyor. E, relay'lerin fiyatları da ucuzlamış. Hmm, Fakat ben şöyle yaptım. E, Prapor level dörtte dört tane termit, dört tane de T P iki yüz. Bu T P'leri zaten Customs'ta tonlarca bulabilirsiniz. Reserve'de de aynı şekilde. E, termitleri de raflarda özellikle bulabilirsiniz. E, yine aynı şekilde Customs'ta ve e, Reserve'de. Reserve'ı ben tercih etmiyorum biliyorsunuz. Ama e, Customs'ta ben bundan çok çıkardım. O yüzden bu armor bedavaya denk geldi bana. E, aynı şekilde de e, gece Factory'ye girin. Şu anda şimdi. E, neden derseniz çünkü insanlar daha şeyle uğraşıyor. Hani daha düşük level'li elemanlar e, gece girip, hani daha doğrusu çıplak girip e, Orada e, şeyleri, kayıtları yerleştirmeyle ya da işte tasklarını tamamlamayla uğraştığı için çok zorlanmazsınız. Özellikle arka bölümde doğarsanız yanınıza muhakkak bir tane de şey alın. Eğer bulmadıysanız şimdiye kadar flea market'te gidin alın bir tane Factory Key. O e, gizli çıkışları açabilmek için. E, gizli çıkıştan bekleyin birazcık. Hani oyunun bitimine az kala. Ne, ne zaman böyle ateş sesi kesilir. Tamam mı? P M C'ler tarafından. Birkaç tane scav'den kendinizi vurdurtturun. E, toplamda seksen beş armor'u var. Unutmayın bakın. E, o killer kaskını da takın ki face yemeyin bot tarafından. E, ve dikkat edin tabii hani botta hangi silah var, Mosin mi var falan. Hani sonra kafanıza şansa mansa tek yersiniz. Yazık olur. O kadar para, o kadar armor. E, bu seksen beşte seksen beş armoru aldığınız zaman yani yarısı, yarısından, yani yarısına veya yarısından aza düşmesi gerekiyor ki e, bunu teslim edebilirsiniz. Yine yüzde yüz versiyonunu e, görev olarak alıyorsunuz zaten. Onu ister kullanın, ister direkt teslim edin. Ben direkt teslim ettim. Sonrasında bu biriktirmiş olduğum malzemelerle aldım. O şekilde yaptım. E, bir diğer soruya da geleceğim. O soruya gelmeden şu Scav case'imizi bir açalım. Bakalım ne geldi bu sefer. Aa, iki tane de silah geldi. Güzel. Bir tane de bilinmeyen anahtar. Allah Allah, ne o acaba? Şunu bir tekrar yollayalım. Bilinmeyen anahtarımızı bir açalım. Haydi bakalım. R B R H. Kaç para? kırk iki K. Yani kırk K değerinde. Gel gelelim ki şu anda bak şimdi. Diyeceksiniz ki ya çöp geldi. Aslında çöp gelmedi çünkü. Şimdi bu machine key'i satalım. Bu trailer park portable cabin key ne kadara gidiyor? O da ucuzmuş. Onu da satıcıya sat gitsin. Ama gel gelelim ki burada önemli olan silah. E, S V D S biliyorsunuz ki görev e, silahı. altmış yetmiş K'ya gidiyor. altmış beş yetmiş K'ya gidiyor. E, hangi görev diyeceksiniz? Task e, Punisher Part altıda e, P M C'leri S V D ile öldürmek zorundayız. E, Factory dışında ve on beş tane. Eskiden galiba bu ondu yanlış hatırlamıyorsam. on beşe çıkarmışlar herhalde. E, Factory dışında öldürmemiz gerekiyor. Çok zor bir görev değil. Sadece birazcık uğraştırır çünkü silah biliyorsunuz hani pahalı. E bir de hani aranızda illaki modlayan da vardır. Ben düz haliyle girerim yani customs'a, orada çatır çatır vururum elemanları.
Yani çok zorlanacağımı düşünmüyorum. Bir de A K M N var. altmış dört K. Yani, e, düşünün ne kadardı? seksen K mı? seksen sekiz K mı neydi bu şey? Intelligence Folder. Her türlü zararımı çıkarmış oldum. Yani kârdayım şu anda. Anlatabiliyor muyum? Mis gibi tertemiz. Keşke daha güzel bir şey düşseydi. Ama bu videoda denk gelmedi. Ee, şimdi merak edenler için söyleyeyim bir de. Şöyle bir soru geliyor hep ya da çoğu zaman. Bu oyunda, e, solo olacak mı? Arkadaşlar bu oyun hiçbir zaman solo olmayacak. Yani solo derken, e, bu oyunda hiçbir zaman bir offline modu olmayacak. Görevlerinizi rahat rahat hani P M C'lerle karşılaşmadan yapabileceğiniz hiçbir zaman olmayacak. Bu oyun hep bu şekilde kalacak. Yani online olarak, yani P M C'lere karşı olarak kalacak. E, offline'in gelmemesinin sebebi çünkü Nikita abimiz hiçbir zaman bunu bu şekilde planlanmadı. Hatta forumlarda artık moderatörler bile çok agresif davranıyorlar bu soruyu soran insanlara. Çünkü fazlasıyla konusu açıldı bu sorunun ama, e, hiçbir zaman planlanmadı. Yani bu oyunu yaparken bunu planlamamışlar onların söylediklerine göre. Tamam mı? Yani eğer hani bana şey demeyin, aa, sen doğru söylemiyorsun. Bu tamamen onların ifadelerine göre. Forumlara girip bakabilirsiniz. Ee, ikinci bir oyun yapmayı düşünüyorlar buna benzer. Orada bu şekilde ol-, hani offline olarak olacakmış ama Escape from Tarkov her zaman online kalacak. Bunu da bilgisini sizinle paylaşmış olayım. Hani duymadığın, e, duymayan veya bilmeyen arkadaşlarınız varsa Tarkov oynayan, onlara da iletebilirsiniz dilerseniz. E, benden de bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın dostlar. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir sonrakinde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.